Burada bir kutu var. Bu kutunun içinde ne varmış acaba? Fatih Selim, ben burada bir kutu buldum anneciğim, gel içine bakalım. Acaba sürpriz bir hediye mi var bu kutunun içinde? Bilmiyorum içine ne koymuşlar, çok merak ettim. Sürpriz falan olabilir mi? Kargodan mı gelmiş? Gelin bir bakalım içinde ne varmış. Çocuklar gelin biz bakalım. Aa! İçinde Fatih Selim varmış. Maskesini takmış, Transformers olmuş benim oğlum. <laughs> Sen ne yaptın annem de öyle kendine yer mi yaptın? Ha? Burası senin uzay üssün mü? Ne yapıyorsun burada? Uzay gemisi mi yapıyorsun kendine yoksa? Fatih Selim uzay gemisine binmiş, Transformers olmuş, maskesini de takmış. Şimdi uçak gibi gidecek misin yoksa? Ben şöyle bir döneyim etrafını bakayım, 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 bakayım. Fatih Selim, şimdi etrafında dönüyorum. Dönelim bakalım. Dönüyoruz, dönüyoruz. Fatih Selim ya, Transformers. Aa! Batman olmuşsun ya sen şimdi de. <laughs> Ben şöyle bir döneyim dedim. Fatih Selim Batman olmuş çocuklar. Aa, uzay gemisinin içerisinden Transformers'tan Batman'e dönüşmüş Fatih Selim. Hu hu. Çocuk ne yapıyorsun sen ya? Uzay gemisinden böyle kostümlerle, değişik değişik kostümlerle çıkıp beni şaşırtıyorsun. Ya dursana, nereye kaçıyorsun? Batman kardeş ya. Ben ben seni Transformers sanıyordum. Sen ne oldun böyle? Aa, Fatih Selim, lütfen yerine girer misin uzay gemine? Lütfen, şimdi uçuş gerçekleşecek. Hadi Fatih Selim. Gemimiz hareket etmek üzere. Şimdi uzaya doğru yola çıkıyoruz biz çocuklar. Uzayda görüşeceğiz. Ama gemimize girmiyor bu çocuk. Fatih Selim'i gemiye sokamıyorum. Ne yapacağım şimdi? Gemi kaçacak. Gel buraya, gemi kaçacak diyorum sana. Hadi gir. Heh, tamam. Aa, aa, beni kandırma. Beni kandırma. <laughs> Ay. Lütfen gemimize girer miyiz? Heh, tamam. Şimdi ben geminin arkadan düğmesine basacağım ve gemimiz hareket edecek. Şimdi gidelim de düğmesini bulalım gemimizin. Hadi çocuklar, nerede bu geminin düğmesi? Uzay gemimizin düğmesini bulalım. Acaba neredeymiş? Hmm, burada mıymış? Yo, burada da değilmiş. Nasıl çalıştıracağım? Bozuk mu acaba bu uzay gemisi? Aa, ben göremiyorum çocuklar. Siz görebiliyor musunuz uzay gemisinin düğmesini? Nasıl çalıştıracağız?
Ah! Sen şimdi de Spider-Man mi oldun? <laughs> Fatih Selim Spider-Man olmuş çocuklar. Uzay gemisinin içerisinde bir Spider-Man görüyorum ben. Düğmesini bulamamıştık biz Spider-Man kardeş. Sizin şurada bir tane başlarınızda düğme var mıydı? Bir basabilir miyiz ona? Belki de çalışır. Çalıştırır mı sizce? Ah, böyle çalıştırıyor mu? Uzay gemisi çalışır mı sence? Çalışmaz mı? Aa, Fatih Selim uzay gemisine binmiş. Önce Transformers olmuş, sonra Batman olmuş, şimdi de Spider-Man olmuş. Uzay gemisi bir türlü gidemiyor çocuklar. Çünkü Fatih Selim kostüm değiştiriyor sürekli. Düğmesini de bulamıyoruz. Ya Fatih Selim şu düğmeyi arayalım bulalım. Nerede? Uzay gemisini nasıl çalıştıracağız biz? Yok galiba. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Düğme nerede? Aa aa. E Spider-Man iskelet olmuş ararken düğmeyi. <laughs> İskelete dönüşmüş. Spider-Man kardeş. <laughs> Neredesin sen? İskelet olamazsın. Spider-Man'sin sen. Ya niye böyle sen kostümleri değiştiriyorsun? Ben seni niye göremiyorum? Seni yakalayamıyorum kostüm değiştirirken. Ah, maskeni bir çıkartır mısın? Seni görmek istiyorum. Sen yoksa Fatih Selim değil misin? Açar mısın bir? Açar mısın kostümünü? <laughs> Ben şimdi senin başındaki maskeyi çıkartacağım. Çıkartacağım senin başındaki maskeyi. Gel buraya, gel buraya, gel, gel, gel. Ya gelsene, maskenin altında Fatih Selim mi var acaba yoksa başka çocuk mu var? Bir göreyim ben seni. Maskeni bir çıkartır mısın lütfen? Fatih Selim maskeni çıkart. Aa, Fatih Selim'miş ya bu. Benim oğlummuş. Sen bana şaka mı yaptın? Çok tatlısın sen. Şimdi gemimiz hareket etsin mi artık? Bak şimdi gemi böyle vup diye uçacak, tamam mı? Gemimiz hareket edecek. Dönüyoruz, dönüyoruz. Vup. Ve gemimiz uçtu çocuklar, bakın. Hiçbir yerde gemi yok. Galiba uzaya gitmiş gemi. Aa! E çağıralım gelsin mi geri? Huhu, gemi kardeş. Uzay gemisi Fatih Selim. Neredesin? Vuu, geldi. Ama gemi yok, Fatih Selim geldi. <laughs> E gemi nerede? Uzaya mı gitti? Gemi yok. <laughs> Dön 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 dön. Gemiyi getirmen lazım. Git gemiyi getir, koş. Aa, getirmeyi başardın gemimizi Fatih Selim. Uzaya gitti ve geldi çocuklar. Fatih Selim, uzay nasıldı? Güzel miydi? Ha? Uzayda ne yaptın? Uzaylıları gördün mü? Wow, ışın kılıcı da var mıydı uzaylıların? Senin ışın kılıcın var mı peki? Nerede?
<laughs> Fatih Selim'in ışın kılıcı var mı çocuklar? Oyuncak odasına gidip bir bakalım. Işın kılıcımız varsa biz de alıp gelelim hadi. Işın kılıcımızı bulmaya gittik. Şimdi de bulduk. Wow, Fatih Selim iki tane ışın kılıcı bulmuşsun. Harika görünüyor. Ee, şimdi uzaylılar gibi sen de bir uzaylı mı oldun yoksa? He? Fatih Selim uzaylılardan öğrendiği hareketleri bize gösteriyor şu anda. Anneciğim, uzaylılar böyle mi yapıyordu? Ha? <laughs> Çok komiksin ama. Çalışıyor mu bakayım ışın kılıcın? Bas düğmesine görelim. Wow, hem de çalışıyor. Bizim de ışın kılıcımız varmış çocuklar, gördünüz mü? Fatih Selim'in ışın kılıcını ve bu da köpük kılıcı. Köpük çıkıyor içinden değil mi? Çok güzel, Yusuf'la oynamıştık. Fatih Selim şimdi uzay gemisini böyle ters çevirdi. <laughs> Işın kılıcını da aldı. Yeni bir oyun yapacak sanırım. Fatih Selim, bunu niye böyle çevirdik? Ne yapacağız şimdi? He? Topları mı dökeceğiz içine? Aa, Fatih Selim bunu top havuzu yapmaya karar vermiş. Uzay gemisi top havuzu olacak şimdi. Işın kılıcımız ve köpük kılıcımız yan yana. Fatih Selim'in yatağı. <laughs> Havuz yatağı. Fatih Selim bunu şimdi yatak yapmış kendisine. Ne yaptın annem sen ya? Ben şimdi topları alıp geliyorum, tamam mı? Senin üstüne top dökeceğim. Geliyor, geliyor, geliyor. Toplar geliyor. Fatih Selim'in üstüne toplar geliyor. <laughs> Wow. Ay Fatih Selim dökemedim, dur bir daha. <laughs> Hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Oley. <laughs> Bir tane daha getireyim, dur. Bir tane daha, evet. Dök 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 dök. Fatih Selim'in üstüne topları döküyoruz çocuklar. Bakın ne kadar güzel oldu. Oo, top havuzu. Yeni toplarımız da geldi. Wow, bakın bakın bakın, Fatih Selim görünmüyor. Topların içinde kayboldu. Hu hu, Fatih Selim neredesin? Seni göremiyorum. Hu hu. Oh. <laughs> Çocuklar, Fatih Selim topların içinden çıktı bak. Bak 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 şimdi. Oğlum, ışın kılıcın çıktı mı? Wow, ışın kılıcı da buradaymış. Bak burada toplarımızın çıkabileceği bir boşluk var. Oradan toplar kaçıyor. Bak buradan toplar kaçıyor Fatih Selim. Gördün mü? <laughs> Buraya koyalım, dur, topları için kaçanları buraya geri koyalım. Şöyle. Evet. Bir tane daha kaçmış. Koyduk. Wow! Fatih Selim ve topları, renkli topları yatak yaptık. Sonra da Fatih Selim içine yattı. Topların içinde kayboldu benim oğlum. Fatih Selim, <laughs> ne yapıyorsun sen böyle anneciğim? Topları dışarılara atma, toplayamayız sonra.
<laughs> Ne kadar eğlendi benim oğlum. Hiç canı sıkılmayacak bugün, değil mi? Eğlenceli aktiviteler için bizi takip etmeye devam edebilirsiniz çocuklar. Çocuklar, böyle evde kaldığımız günlerde eğlenceli aktiviteler yaparak zamanımızı çok güzel değerlendirebiliriz. Fatih Selim de bugün eğlenceli aktivitelerinden bir tanesini yaptı. Hepimiz çok eğlendik. Siz de eğlenmişsinizdir umarım. Ne yapıyoruz çocuklar? Evde kalıyoruz. Sağlığımıza çok dikkat ediyoruz. Sağlıklı günler geldiğinde tekrar parklara, bahçelere, her yere gideceğiz. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Fatih Selim sizi çok seviyor. Bay bay çocuklar. Bay bay diyoruz herkese. Görüşmek üzere.